Neden bu işçi emeklilerine üvey evlat muamelesi yapılıyor?
Bize de sahip çıksınlar yani ya.
Ben çalışmak zorundayım, çalışıyorum da yani. Hasta hasta da çalışıyorum.
Vallahi ne verdiler alıyor biz.
Vallahi emekli düşmanlığı var bu ülkede.
Daha fazlasını istiyor.
Ben hakkımı helal etmiyorum.
Kimse memnun değil hayatından. Bitmiş yani. İnsan ölmek istiyor.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan, S S K ve Bağ-Kur emeklilerine yapılacak zam oranının ocak ayı itibariyle yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükseltildiğini bildirdi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Artışla maaşınız on bini geçti mi?
Zaten olması gerekirdi. Yani bir tarafa eksik verip bir tarafa hem toplumda yani işçi kesimi, işçi emeklisinde de bayağı tahsilli insanlar var. O kadar basit alınıp da yok otuz yedi olmadı beş puan. Tabandan gelen tepki üzerine geri adım attılar. Doğru yaptılar ama geç de olsa. Maaşım <laughs> şimdi on yedi bini geçti. Tabii tabandaki insanlar için hayat pahalılığı çok kat kat fazla. Yani enflasyon rakamları pek güvendirici değil, inandırıcı değil. Çarşı ayrı, enflasyon rakamı ayrı. Tabandaki insanların durumu da zor da. Memurla aynı verselerdi veya kırk verseler aynı olsaydı ama farklılık çok kötü bir olay yani.
Biz istiyoruz ki asgari ücret seviyesine çıksın istiyoruz emekli maaşı. Memur emeklisine verilen zam az. Ondan sonra devlet memurlarına verilen zamlar da az. Bu iktidara oy verenler asgari ücretli ve işçi emeklileridir. Neden bu işçi emeklilerine üvey evlat muamelesi yapılıyor? Ben bir emekli olarak oy vermeyeceğim. Çünkü kendilere gelince bütçe var, emeklilere gelince bütçe yok. Maaşımı almadım, ne kadar olduğunu da bilmiyorum. E-Devlet'ten baktım, halen daha yedi buçuk lira gözüküyor.
Ben abimle beraber biz müzisyeniz. Hayat şartlarına bakarken emekliler yani bu emekli olarak ağlaşıyorlar. Bizim ne bir geleceğimiz var, ne bir sosyal güvencemiz var. Hiçbir şeyimiz yok. Biz sadece devletten şunu bekliyoruz. Bütün bu müzisyenlere kanun verildi. Bu devlet bize bu kanunu vermedi. Biz Ankara'ya iki bin beşten belli ben Sanatçılar Derneği'ne kayıtlıyım. Bize de sahip çıksınlar yani ya. Yani bu müzisyenler güzel bir insanlar. Biz de insanız. Yani biraz da bizleri şöyle bir ele alsınlar yani diyeceğim ben bu kadar.
Yeterli değil ablam ya. Hiç yeterli değil. Yapmasalar daha iyiydi yani. Hiçbir şeye yaramıyor yani. Ben de emekliyim. Eşim de emekli. Benim daha yeni on üç oldu. Eşimin de daha yeni on oldu. Hiç de yeterli değil yani. Ben çalışmak zorundayım. Çalışıyorum da yani. Hasta hasta da çalışıyorum. Hiç yapmasalar daha iyiydi.
Ne söyledik? Her şey ortada. E, emekli kan ağlıyor. Yani yetmiyor. Yarı aç, yarı tok yatıyorlar. İçinde de ben varım. İki kişi çalışmasa millet yani yetmiyor. Üç kişi de çalışsa yetmiyor. Ya biraz elini vicdanına koysunlar ya. Yani büyüklerimiz biraz elini vicdanına koysun. Vatandaş geziyor da şu ceplerinde bir bir liraları yok, günah.
Yazık.
Bak nerede kar, karnımızı doyuracağız.
Ne diyek?
Nereden hesaplı diye bakıyoruz yani.
Yazık ya.
Nereye hesaplı diyeyim dört yüzden beş yüzden aşağı yok yani.
Bakıyoruz bak.
İki bir dürüm yiyeceğiz ya dört yüz lira beş yüz liraya. Yazık günah değil mi ya? Yıllardır çalıştık, emekli olduk yani. Yazık.
Şurada herkesi yani çevirin, kimse memnun değil hayatından. Bitmiş yani. İnsan ölmek istiyor. Benim maaş on bini geçmedi. on bini geçmedi. Ee, daha ben yedi buçuk aldım. Bak yeni çektim, bankadan geliyorum. Daha yedi buçuk aldım.
Onlara da Allah bizden merhamet versin. Yani başlı biz milletin içine bir girsinler, sokağa bir insinler. Onlar nasıl olsa rahat, çok rahat. iki yüzden, iki yüz elliden aşağı maaş alan yok.
Maaşım on bin lirayı geçti. on dört bin lira civarına geldi. Ben elhamdülillah memnunum. Yani şikayetler var. Mesela çeşitli şekillerde şey yapıyoruz. Kirada olmayan, kendi evinde oturan insan için yeterli diyebiliriz. Ama kiradaysa bir kişi, çocukları varsa zor. Ama erken yaşta emekli olunduğu için çocuklar yani evlenmemiş veya annenin babanın yanında oluyor. Yani ondan dolayı sıkıntı oluyor.
on bin liraya geçti. Vallahi ne verdiler alıyor biz. Emeklinin halini biliyorsunuz. Hiç dememize gerek yok. Yine de eline sağlık. Teşekkür ederim.
Aylığım on bin lira geçmedi. Verdiği paralar götürsün annesine versin. Bizim yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bittik biz. Vallahi billahi. on bin lirayla hiç geçim olmuyor. Çalışmasan açsın. Emekliler güzel para alıyordu. Şimdi emeklileri bitirdiler bunlar. Vallahi emekli düşmanlığı var bu ülkede. Allah hayırlısını sonunu getirsin.
Benim maaş geçti. Bu yapılan son açıklamada da biz memnunuk. Daha fazlasını istiyor. on, on milyar olanlara da fazla daha verilmesini tabii talep ediyoruz. Ben yirmi bin alıyorum. Ben e, kamuda emekliyim. on milyar alan zaten bitmiştir. O adam zaten ekmeğe muhtaç olmuştur. Yani o adamın geçinmesi mümkünatı yok. Ama onlara göre bizimki biraz daha iyi.
Parayı sadece kendilerinde olduğunu düşünsünler, empati yapsınlar. Kendi adıma konuşmuyorum, ben rahatım. Empati yapsınlar, günah değil mi bu kadar halka? Şu insanlara bakıyorum, geçen e, bir marketteyim, simit alacağım. Bana simitin fiyatını soruyor kadın, alamıyor. Biz bir tane simit. Yani bu, buna daha ne diyebiliriz ki halk olarak? Evet çok şükür her şey çok güzel, güllük gülistanlık desek bu doğru mu? Adaletsizlik, adalet yok, inanmıyorum.
Benimki geçmedi de hiç iyi düşünmüyorum yani. sekiz bin sekiz yüz lira maaş yattı. sekiz yüz lira para kalmış. Kesmiş almışlar yani. Ben hakkımı helal etmiyorum. Onlara oy ver, onlara oy veriyorum. Oy hakkımı helal etmiyorum. Taşın altına koydu, üstüne çıktılar, çiğnediler. Ezdirmene. Ezmesi var mı? Ezildik, hem de nasıl ezildik yani. on bin lira para bir ay değil, on beş gün yetmiyor yani.
Yurt dışı emeklisiyim. Ben günlük bir pizza, bir kola, bir sigara aldım mıydı biteyim. Başka hiçbir şey alamıyorum. Ya Türkiye'deki şu var, halk haklı, emekliler haklı. Geçim derdi zor ama devletin yükü de çok ağır.
Emekli maaşları günümüz olarak çok çok düşükte. Yani çevrede insanlara bakıyoruz, emekli maaşıyla nereye kadar geçinecekleri tamamen sınırlı. Şu, çünkü ev kiraları olmuş. Bir emeklinin e, maaşı on bir lira, ev kirası olmuş yedi sekiz lira, on lira.
Yani en, en düşüğü yani şu an bir de o. Emekli maaşlarına gelince adam geçinmek için ek iş yapması lazım. Yani ek iş yapan iş, iş, için de genç olması lazım. Ya emekli maaşlarının yüksek bir orana çıkması lazım. Asgari ücret seviyelerine falan çıkması lazım. Ki onu da diyorlardı zaten ülkemizde. Hala aynı yerde. Hala bir düzelme yok. Ha deseniz ki asgari ücret seviyelerine çıksa emekliler geçinebilecek mi? Benim görüşüm yine geçinemeyecekler. Gene aynı seviyede kalacaklar.